Artlist.io.
Kadem iyi günler diler. Hepinize yeniden merhaba. Umarım görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Sorularınıza yanıtlar serisiyle karşınızdayız yine. Bugünkü sorunuz çocuklar, ergenler ya da gençler ve yetişkinlerin fizyonomik analizleri arasında fark var mıdır? Varsa nelerdir minvalinde bir soru. Bu da çok yerinde güzel bir soru. Çünkü bir kere yaş olarak baktığımızda hani 4 yaşını doldurmadan fizyonomik analiz çok uygun değildir çocuklarımız için. Neden? Çünkü hücreler müthiş bir hızla yenileniyorlar. Her şey çok çabuk büyüyor, gelişiyor. O dönem tamamıyla hani annenin ilgisi, ailenin ilgisi, şefkati, sevgi ve ilgi odağı merkezi olursa sevgi biliyorsunuz her şeyin ilacıdır. Dolayısıyla o dönemler hani fizyonomik analizler için uygun değildir. Eğer bu yönde talep gelecek olursa bir fizyonomiste, iyi bir fizyonomiste söyleyeceği şey hani Allah bağışlasın, çok güzel bir çocuk, umarım çok güzel bir geleceği olur, her şey gönlünüzce olsun demekten öteye geçmemelidir. Ergenlik ve gençlik dönemleri de farklı ele alınması gereken bir evredir, dönemdir. Malum kişiliğin hızlı inşa edilmesi, birçok soru işareti var. O soru işaretlerinin orta yerden kalkması, hayata yavaş yavaş geçiş var, yavaş yavaş bir büyüme var, yavaş yavaş küçük çocukluktan kurtulmanın sancıları, malum ergenlik döneminin sancıları filandır. Yani bunlar gündem bunlardır ve eğitim öğretim hayatıdır elbette ki. İyi bir eğitim alması her ebeveynin isteğidir. Yani ergenler ve gençler açısından. Dolayısıyla odaklanılması gereken konu oralarda odur ve onun üzerine gidilmesi çok, yani konunun sadece odaklanılacak konunun bir tane olması ya da sayıca az olması onların önemsiz olduğu anlamına gelmez. Son derece bu yönlendirmelerde son derece önemlidir tabii. Bir fizyonomist de oralara odaklanmalıdır. Dolayısıyla analizde önceliklendirme dediğiniz vakit yaş ve durum göz önünde bulunduruluyor bu durumlarda.
Onun haricinde <clears throat> sıra geldi yetişkinlere. Yetişkinlerde <clears throat> yine yaş aralıkları göz önünde bulundurulabilir. 20 yaşında birisi, 30 yaşında birisi ile 50 yaşında birisi de öncelikler değişebilir. Malum yaş aldıkça diyelim ona, yaşlandıkça demeyelim, yaş aldıkça diyelim. Belki sağlık öne çıkabilir. Hani hastalık riskleri öne çıkabilir. Odaklanılması gereken konular onlar olabilir. Evet, 30-40'lar, 40'ların evet o civarlarda vesaire. İşte kariyer durumları öne çıkabilir. Oralara odaklanılabilir. 20'li yaşlarda da işte seçimler, eş seçimi, iş seçimi, bütün bu seçimlerde o döneme denk gelir. Odaklanılması gereken konular da oralarda odur. Dolayısıyla bu yelpazede bu dağılıma, bu önceliklendirmeye dikkat edilecek olursa zannediyorum güzel analizler ortaya çıkacaktır. Fizyonomistlerin bunlara dikkat etmesi gerekir. Bunları analiz talep edenlerin de bu yelpazenin bu dağılımına, bu önceliklendirmelerine dikkat ederlerse mümkün olduğunca sağlıklı analizler ve değerlendirmeler ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Kabaca bu konuyla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Bizlere sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Web adresimizden ulaşabilirsiniz. Onlar videonun altında yer alıyor. <clears throat> Yorumlarınızı, düşüncelerinizi ya da taleplerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız ben ve ekip arkadaşlarım oradan çok güzel besleniyoruz. Efendim serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.